Kan şekeri glikoz olarak da bilinir. Glikoz, kasları ve diğer dokuları oluşturan hücrelerin enerji için kullandığı en temel formdur. Karbonhidratlar vücudun ana glikoz kaynağıdır. Karbonhidratlar en çok ekmek, patates, pirinç, meyve, sebzede bulunur. Ayrıca bütün çikolata çeşitleri, şeker türleri ve kurabiyeler yüksek miktarda karbonhidrat içerir. Karbonhidratların kandaki glikoz düzeyine olan etkisinin ölçüldüğü sisteme glisemik indeks denir. Eğer çok fazla karbonhidrat ağırlıklı beslenirseniz, bağırsaklardan emilen şeker miktarı da çok fazla olur ve buna bağlı kan şekeri yükselir. Kan şekeri testleri kanınızdaki glikoz seviyesini ölçen testlerdir. Kanımızda bulunan glikoz miktarı vücudumuzun sağlığıyla ilgili bilgiler verir. Kan şekeri değerlerinin ölçümü sağlık kontrollerinde yapılması gereken en önemli ölçümlerden biridir. Florence Nightingale Hastanesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bölümünden Doçent Doktor Fatma Ela Keskin, tokluk kan şekeri ve tokluk kan şekeri değerlerinin kaç olması gerektiğini şöyle anlattı. Tokluk kan şekeri yemek sonrası kanda yükselen ya da azalan şeker varlığının ne kadar olduğunu gösteren bir ölçümdür. Tokluk kan şekeri testi de açlık kan şekeri testi gibi diyabet hastalığının teşhisinde oldukça önemlidir. Tokluk kan şekeri seviyesi alt sınır olarak yüz miligram bölü D L ve üst sınır olarak iki yüz miligram bölü D L kabul edilmektedir. Tokluk kan şekeri seviyesi yüz ila yüz kırk miligram bölü D L'lik bir değerde ise kişinin normal yani sağlıklı değerlerde olduğunu göstermektedir. yüz kırk ila yüz doksan dokuz miligram bölü D L'lik tokluk kan şekeri seviyesi değeri prediyabet yani gizli şeker olduğumuzu göstermektedir. iki yüz miligram bölü D L ve üzeri bir tokluk kan şekeri seviyesi değeri ise diyabet tanısı koymak için gereken değerdir. Tokluk kan şekeri değerinizin mutlaka bir uzman doktor tarafından detaylı olarak değerlendirilmesi önemlidir. Peki tokluk kan şekeri değeri nasıl ölçülür? Tokluk kan şekeri iki yolla ölçülür. Yemek yedikten iki saat sonra kişilerin parmağından damla kan alınması ya da damardan kan alınması ile ölçülmesi birinci yoldur. Bu ölçümden önce kişi yemek yedikten sonra iki saat boyunca yiyecek ve içecek tüketiminden uzak durmalıdır. Bu test sonrası o kişideki tokluk kan şekeri seviyesi hakkında değerlendirme yapılır. Çıkan sonuçlar o kişideki hastalıkların ve tedavi süreçlerinin bir ölçütüdür. Kan şekeri ölçümünün bir diğer yoluysa şeker yükleme testidir. Tokluk kan şekeri ölçümü yapılacak kişi vücuda şeker yüklendikten iki saat sonra kan verir. Vücuda bir anda yüklenmiş olan bu şeker kanda tokluk kan şekeri ölçümü değerini verecektir. Elde edilen değer yüz kırk miligram bölü D L altında bir değer olmamalıdır. Tüm tetkiklerden sonra sonuçlar doktor tarafından detaylı olarak değerlendirilebilir.
Tokluk kan şekeri değeri ne zaman ölçülmelidir? Tokluk kan şekeri değeri kişinin yemek yemeye başladıktan iki saat sonra ölçülen değeridir. Hamilelerde ise başlangıcından bir saat sonra ölçülmesi gerekmektedir. Tokluk kan şekeri değeri neden yükselir? Tokluk kan şekeri değerinin yüksek kabul edilebilmesi için değerin üst sınırı olan iki yüz miligram bölü D L'nin üzerinde olması gerekir. Stresli olmak, fazla yemek yemek, vücudun ihtiyacı olan insülini karşılayamamak, tokluk kan şekeri değerinin üst sınırı aşmasına neden olmaktadır. Görme sorunlarının yaşanması, gün içinde çok sık idrara çıkmak, yorgunluk hissetmek ve özellikle yemek yedikten sonra geçmeyen ağızda kuruluk hissi tokluk kan şekerinin yüksek olmasının belirtilerindendir. Bu belirtilere önceden gereken önem verilirse bazı hastalıklar önlenebilir. Yüksek tansiyon, kalp damar hastalıkları, iyi kolesterolün düşmesi bu hastalıklardan sayılır. Ölçülen sonucun yüksek çıkması altında farklı sebepler de barındırabilir. Tokluk kan şekeri değeri nasıl düşürülür? bir. Sağlıklı ve düzenli beslenmeye özen gösterilmelidir. iki. Tam tahıllı gıdalarda beslenmek alışkanlık haline getirilmelidir. üç. Nişasta, un, şeker gibi karbonhidrat değeri yüksek besinlerden uzak durulmalıdır. dört. Gün içerisinde öğünler atlanmamalıdır. beş. Her zaman ideal kiloda kalmaya özen gösterilmelidir. altı. Düzenli şeker takibi yapılmalı ve kontrol altında tutulmalıdır. yedi. Stresten uzak durulmalıdır. sekiz. Bol su tüketilmelidir. dokuz. Alkol veya sigara tüketiminden uzak durulmalıdır. on. Uzun süren açlıklardan kaçınılmalı ve öğünler arasına hafif atıştırmalıklar eklenmelidir. on bir. Uyku düzeni ve kontrolü yapılmalıdır. on iki. Doktor tarafından verilen ilaçlar düzenli kullanılmalıdır. Açlık ve tokluk kan şekeri değeri hipoglisemi, hiperglisemi, diyabet ve daha birçok hastalığın teşhisinde oldukça önemlidir. Kan şekeri değerlerinizi referans aralıklarla tutmanız gerekmektedir. Yapmış olduğunuz egzersizler, tükettiğiniz sağlıklı besinler yaşam kalitenizi artıracaktır. Doktorunuz tarafından uygulanan sağlıklı beslenme ile kan şekerinizi normal standartlarda tutabilirsiniz ve ideal kiloda kalabilirsiniz. Şeker hastalığı tanısı konulabilmesi için kan ölçümlerinin düzenli aralıklarla yapılması gerekmektedir. Tam olarak tanı konulabilmesi için H B A bir C testi yapılmalıdır. Bu test ise hemoglobin proteinlerinin yüzde kaçının glikoz ile kaplı olduğuna bakılır. Kırmızı kan hücrelerinin ortalama ömrü üç aydır. H B A bir C testi ise bu duruma bağlı olarak kandaki şeker seviyesini gösterir. Sonuç olarak H B A bir C seviyesi ne kadar yüksek ise şeker hastalığı olma riski o kadar yüksek olur.